Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.
Ekranların en çok izlenilen, en çok kazandıran yarışması Kim Milyoner Olmak İster'de geçtiğimiz haftanın ilgi çekici anları sizlerle.
Merih Uzun geliyor. Merhabalar. Buyurun.
Merih Uzun beş bin lira değerindeki soruda seyircinin fikrini aldı.
İstiyorum. Seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Sevgili seyirciler, Türkçe'de fiillere eklenen öğrenilen geçmiş zaman kipi eki hangisidir? A. Yor, B. Ecek, C. Miş, D. D. Süreniz on saniye. Merih Hanım, sevgili seyircilerimiz yüzde altmış üç ile C şıkkını işaretlemişler. Ona en yakın yüzde yirmi ile D şıkkı.
Evet. Ee, C şıkkı miş e, son karar. Seyircilere güveniyorum.
Merih Uzun yedi bin beş yüz lira değerindeki sorunun doğru cevabını bulmak için telefon jokerine başvurdu. Ama bir yanıt alamadı. Yarışmacı aynı soruda yarı yarıya jokerini de kullandı.
Yarı yarıya joker hakkımı da kullanmak istiyorum. Bir fikrim var ama.
Merih Uzun yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki şık eleniyor. A. Kaftan, C. Çarık.
A. Kaftan son karar.
Merih Uzun on beş bin liralık sesli soruyu gördükten sonra ise çekilme kararı aldı. Bakalım devam etmiş olsaydı şarkıyı seslendiren ismi bulabilecek miydi?
Ee, bir fikrim var. A şıkkı diyeceğim ama
Son on beş saniye.
çekilmek istiyorum.
Emin misiniz?
Evet Kenan Bey. Çekilmek istiyorum.
Son kararınız mı?
Son karar.
Kalsaydınız hangi şıkkı seçerdiniz?
Doktor Alban diyecektim. Ama Shaggy ile de arada tereddütte kaldım. Shaggy'ymiş.
Evet, Şegi'ymiş.
Evet, tereddütte kaldım. Evet.
Osman Taner Yiğit'e yedi bin beş yüz lira değerindeki soruda eşeklerin sırtına bağlanan yumuşak ve yayvan eğer soruldu. Yarışmacı bu soruyu stüdyodaki seyirciye sordu.
Taner Bey, sevgili seyircilerimiz yüzde altmış iki ile C şıkkını işaretlemişler. Ona en yakın yüzde yirmi dört ile D şıkkı.
Evet, ben de sorduğum zaman hatırladım palan olduğunu diye düşünüyorum hala. C palan son kararı.
Osman Taner Yiğit on beş bin lira değerindeki sesli soruda şarkıyı söyleyen ismi bulmaya çalıştı.
Taner Bey yarı yarıya joker hakkını kullanmak istiyor. Yanlış
Yarışmacı önce yarı yarıya sonra telefon jokerini kullandı.
When you kiss me, fever, when you hold me tight. Fever in the morning, a fever all through the night.
Nilgün, e, Fever adlı şarkıyı kim seslendirmektedir? Fever, Peggy Lee, Nina Simone. Peggy Lee, Nina Simone.
Your arms around me, I get a fever that's so hard to bear.
Peggy Lee.
You give
Fever adlı parçayı. Peki. E, ben Nilgün'e güveniyorum. Peggy Lee son kararım.
Osman Taner Yiğit otuz bin lira seviyesinde özel adların yazılışıyla alakalı bir soru karşıladı.
Ben çifte joker hakkımı kullanmak istiyorum. Olabilir.
Kullanıyor musunuz?
Evet, kullanıyorum. D. Öklit son kararım. Oo. C. Çaykovski demek istiyorum. Nasıl ayırdığımı sormayın. <laughs>
Emin misiniz?
Eminim. Son karar. Hadi be.
Alfabe farkı. Şimdi diğerleri Confucius Çince, Tchaikovsky, Kiril alfabesi, Öklit, Yunan, e, Cervantes, Latin alfabesi. Biz de Latin alfabesini kullanıyoruz.
Hı hı.
O yüzden e, Latin alfabesinden olanları olduğu gibi yazıyoruz. Başka dillerden, başka alfabeden olanları Türkçe okunuşuyla yazıyoruz.
Kübra Yıldız, coğrafya bilgisi gerektiren on beş bin liralık soruda telefon jokerini
Telefonla joker hakkımı kullanmak.
Kübra Yıldız telefon joker hakkını kullandı.
kullanmayı tercih etti.
Abi, İnkaların başkenti Cusco'yu ziyaret ediyorsanız hangi ülkedesinizdir? Cuzco şeklinde yazımı var. A. Meksika, B. Brezilya, C. Peru, D. Güney Afrika. İnkaların başkenti.
Pe- Peru. Peru.
Peru.
Evet, Peru.
Tamam abi, teşekkür ederim. Emir Akif'i öpüyorum. <laughs>
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, teşekkür ederim. C. Peru son kararım.
Kübra Yıldız otuz bin lira seviyesinde hayvanlarla alakalı enteresan bir soruyla karşılaştı.
Şimdi saksan dersem ve yanlış...
A ve C arasında mı kaldın?
Evet. Ama e, yani tamamen bu mantıkla. Filli hafızası güçlüdür, öleceğini anlayabilir, herhalde onu da tanıyabilir gibi bir düşünceden. Yunus da insanlarla iletişimini gözün, gözümün önüne getirdiğim için yani bu temellere dayandırabiliyorum ikisini de. Galiba o kadar cesur olamayacağım. O yüzden yüzde e, yarı yarıya joker hakkımı kullanacağım. Sonra çift cevabı kullanıp en azından bir sonraki soruyu görebilmiş olurum.
Kullanıyor musun?
Evet, yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Kübra Yıldız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki şık eleniyor. C. D. Panda, D. Yunus.
İyi ki kullanmışım. <laughs> Ee, C, dev panda son kararım.
Kübra Yıldız, Türk sinemasının sevilen oyuncularıyla alakalı altmış bin liralık soruyu gördükten sonra çekilme kararı aldı.
Çekilmek istiyorum. Son karar.
Kübra, seni otuz bin lirayla uğurlamadan önce kalsaydın hangi şıkkı seçerdin?
Kalsaydım ya Zeki Alasya ya Metin Akpınar derdim. Önce Zeki Alasya derdim. <laughs> Evet, güzel. <laughs>